Herkese merhaba. Kırılan anahtara çözüm olarak bu şekilde somunlara kaynak yapılmış. Görseli hoşuma gittiği için paylaşmak istedim. Sarı malzeme, anahtar da sarı malzeme olduğu için 3 tane sarı somun. Görseli de hoş olmuş. Şahin anahtarı. Gördüğünüz gibi. Böyle bir şey başınıza gelirse bu şekilde bir şey yapabilirsiniz. Ama buraya tutuyor mu diye dikkat edin. Fazla büyük yaparsanız yani şu yanlara tutabilir.